Yaratıcı kültür endüstrisinin Ankara'da kent iklimine etkisini bugün burada görüyoruz. AŞTİ, Ankara'nın ilk giriş kapısı. Burada ne olurdu? Terminal olurdu. İlk geldiğiniz yerdir. Algı şöyledir. Yoğun bir şekilde girersiniz, hayata dair hiçbir fikir oluşturmaz ve kültür sanattan uzak bir iklim zannedersiniz. Kentin ilk giriş kapısı aslında o kentin vizyonudur, vitrinidir. Kentteki bütün güzellikleri göreceğiniz ilk sahnedir. Yıllar önce sokakta grafiti sanatçısı gördüğümüz zaman kriminal muamele yaptığımız bir iklimden başımızın üzerine tuttuğumuz bir iklime geldik. Sanata dair bütün emekleri kutsayan, bu emekleri kentin barışı ve huzuru için e, toplumla buluşturmaya çalışan altı milyonu sanatın muhafızı yaşan, yapan bir yönetim anlayışının buradaki en güzel sahnesi işte.
Ee, Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın Ankara'yı kültür ve sanatın da başkenti yapacağız e, düşüncesini hayata geçirmek için Sokaktaki Ankara Çalışma Grubu Kent Konseyi bünyesinde faaliyetlerini sürdürüyor. Bugün de e, Sakarya Zaferi'nin yıl dönümünde başlattığımız AŞTİ'deki Konya yoluna bakan İHATA duvarını duvar sanatıyla birleştirmek adına e, başlattığımız çalışmayı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda e, sona erdireceğiz. Bunu da Ankara Reklamcılar Derneği, Ankara Açık Hava ve Endüstriyel Reklamcılar Derneği ve akademisyen hocalarımızla birlikte yürütüyoruz. Bilkent'ten, ODTÜ'den, Hacettepe Üniversitesi'nden. Ee, hem buraya bir görsel güzellik kazandıracağını hem de e, sanatsal bir dokunuşu e, otogar kültürüyle entegre edebileceğimizi düşünüyorum.
Şu an AŞTİ'de bulunmak benim için ayrı bir anlam ifade ediyor. Bunun temel sebebi e, ben burada kardeşimi askere gönderdim. Çocukken arkadaşlarımla burada tatile gittim. E, buradan otobüse binip üniversiteye gittim. Sevdiklerimle burada vedalaştım. Sevdiklerimle burada kavuştum. Sevmediklerimle de burada vedalaştım. E, o yüzden şu an burada duvar boyamak benim için ayrı bir keyif veriyor. E, ayrı bir anlam taşıyor. İyice e, özellikle bir kamu alanında, daha doğrusu belediyenin e, böyle bir şey yaptırması e, sevindirici bir haber.
Merhaba, ben Stak. Bugün AŞTİ'de büyük bir mural çalışması yapıyoruz. Ben biraz daha üç boyutlu işler yapıyorum. Ee, Ankara Kedisi ve yanda Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde yer alan iki tane eserin görselini yandaki tabletlere resmettim.
Eğlenceli ve sıcak bir gün. Gayet keyif alıyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Çok güzel. Buranın bu kadar renklenmesi harika bir şey bence. Ankara zaten gri bir şehir olarak biliniyor ve Ankara'yı temsilen AŞTİ'nin e, renklenmesi çok çok daha güzel. Zaten maalesef Türkiye'de çok fazla sokak sanatına önem verilmiyor. Sanatçılarımızın yeterli değeri görmediğini düşünüyorum. Dolayısıyla belediyenin işin içinde olması çok çok daha güzel ve destekleyici.
İnce yerleri öyle yapıyorum. Boyayı bitirdi, boya kalmadı.
Aynen açık renk olacak. Duvar
Evet. Ben nereye belirginleştireyim?
Sadece dakikası çalışmak.